Dördüncü Sınıf Semih Ofset Yayınları Trafik Güvenliği Ders Kitabı Sayfa elli altı Cevabı. Soru: Trafik kazalarının önlenebilmesi için yapılması gerekenleri maddeler halinde yazınız. Cevap: Araç bakımlarının yapılması gerekir. Yol yapım, bakım ve onarım faaliyetlerinin aksatılmadan yapılması gerekir. Trafik işaret ve levhalarına uymak gerekir. Hava muhalefetine göre tedbir almak gerekir. Araç içinde emniyet kemerini takmak gerekir. Hız sınırlarına uymak gerekir. Yayalara öncelik vermek gerekir. Dikkatli ve sabırlı olmak gerekir. Yol yardım malzemelerine sahip olmak gerekir. Soru: Trafik kazalarının önlenmesinin ülke ekonomisine etkilerini tartışınız. Cevap: Trafik kazalarında oluşacak mal kayıplarının önüne geçilmesi ülke ekonomisine büyük bir katkı sağlar. Birinci trafik kurallarına uyma bilincinin gelişmesi toplumsal hayatı nasıl etkiler? Cevap: Kazalar azalır. Trafik azalır. İnsanlar gidecekleri yerlere çabuk varırlar. iki. Trafik kazalarının azaltılması ve önlenmesi ülke ekonomisini nasıl etkiler? Örnek vererek açıklayınız. Cevap: Trafik kurallarının azaltılması, trafikte pek çok kazaya sebebiyet verir. İnsan canı büyük tehlikeye girer. İnsan canından sonra düşünülmesi gereken, ekonomik etkenlerin nasıl etkileneceğidir. Ülke ekonomisi de buna dahildir. Trafik kuralları azaltılırsa, ülke ekonomisine neler olur? Devletin koyduğu trafik elemanları zarar görür. Trafik lambaları, trafik levhaları gibi. Kazalar fazlalaştıkça hastanelere olan talep artar. Bu ülke ekonomisine bir dezavantaj getirir. Trafikte bireyler arası yaşanan kavgalar sonucu polise, avukata ve diğer emniyet ve hukuk birimlerine ihtiyaç artar. Bu da ülke ekonomisinde istihdam oluşmasına ihtiyaç duyulmasını sağlar. Trafik kurallarının azaltılması sonucu ölüm oranları artar. Çalışan nüfusun büyük bir bölümü zarar görür ve ekonomi bundan kötü etkilenir. İnsanların trafik kurallarına uyması için neler yapılabileceğini araştırınız. Cevap: Trafik kurallarına uyarlarsa hayati tehlike yaşamayacaklarını ve sevdiklerini üzmeyeceklerini söyleyerek trafik kurallarına uymalarını sağlayabiliriz.